Merhaba çocuklar, ben Gül öğretmen.
Ben Ekin öğretmen.
Sanatla Rehberlik Atölyemize hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, bu pandemi günlerinde evlerimizdeyken sizler için bazı etkinlikler hazırladık. Sizlere iyi geleceğini ve biraz da rahatlatacağını düşündüğümüz etkinlikler.
Bir masal, bir şarkı ve bir resim etkinliğimiz olacak.
Masalımız çok uzaklardan geliyor. Uzak Doğu'dan. Evet, bir Çin masalı hazırladık sizin için. Nasıl bir ormandı bu? Hangi mevsimde? Ne yenir, ne içilirdi? Bazen soğuk, bazen sıcak. Bazen yapraklar ışırdar, bazen kuşlar guğuldar. Dediler ki bu ormanın içinde upuzun bir dere. Ne deresi dedi bilge? Sarı bir nehir o, tepelerin ta derinliklerinde. dokuz yüz yıl süren, yağmurlarla taşan, sapsarı, upuzun, adeta dev gibi bir nehir. Yukarıları berrak, aşağıları çamur. Sonbaharda rengarenk, kışın sopsoğuk. Orada yaşayanlar inanırmış ki insanın neşesini de üzüntüsünü de yansıtırmış o nehir. Yüzlerce kuş sarı nehrin üstünde. Hem de şu sesle birlikte. Nehre bakan bilirmiş. Ah bu mevsim hangi mevsim? Kışın şelalesinden üçgen üçgen buzullar akar. Yazınsa artık tek başına altın gibi parlar. Bazen de dalgalı bir saç gibi uzanır eteklere. Bu nehir bizi yutar mı diye sormuş çocuk Bilge'ye. Bilge demiş ki, değişir nereden baktığına göre. Bahar geldi. Güneş gelincik gibi açtı. Çiçek kokuları etrafımızı sardı. Çocuk bu efsanevi nehri o kadar merak etti ki nereye kadar uzuyordu acaba? İçinde kaç çeşit balık yüzer, üstünde kaç tür kuş uçardı. Nehre gitmek için yola koyuldu. Bilge'nin sözü de kulağına küpe oldu.
Nereden baksın bu nehre? Yutmasın onu içine. Ama aşamamıştı yolları. Çıkamamıştı dağlara. Hemen bitecek sandı ama gökyüzü birden karardı. Nehrin bir ucunu bile görememişti. Sabahında hemen sordu Bilge'ye. Bilge, Bilge, nereden giderim ben bu nehre? Hangi nehre dedi Bilge. E, altın gibi parlayan şu sarı nehre işte. Bilge gülümsedi. Nehir olmaz ki tek bir yerde. Çıkarsın şu ta gelincik tepesine, o da bekler sen gör diye. Gelincik tepesi mi? Şuradaki. Bu kadar yakın mıydı onu görmek? Çocuk o kadar heyecanlandı ki hemen tepeye çıktı. Kırmızı gelinciklerin arasına uzandı. Adeta nehirde yatar gibi. Ne güzeldi. Parıl parıl parlıyordu şu sarı nehir gözlerine. Bu akan nehir yarın da akar. Kim bilir çocuk yarın hangi tepeden bakar?
Evet çocuklar, masalımızın sonuna geldik. Şimdi de sizler için hazırladığımız şarkımızı dinleyeceğiz.
Şarkımızı dinlerken bir resim etkinliği yapmanızı istiyoruz. Bunun için resim kağıdına ve boya kalemlerine ihtiyacınız var. İstediğiniz boya türünü kullanabilirsiniz. Bu bir odanın içinden dışarıya açılan bir pencere resmi çizeceksiniz. Odanın içinde neler var? Pencerenin dışında neler var? O pencereden bakan dışarıda neler görüyor? Bunları çizmenizi istiyoruz. Nasıl bir yere bakıyor? Pencereden bakan bir canlı var mı? Varsa neler görüyor? Bu pencere açık mı, kapalı mı? Bir kilidi var mı? Bunların hepsi sizin hayal gücünüze bağlı. Dilediğiniz gibi çizebilirsiniz.
Hadi gelin şarkımızı dinleyelim.
Öyle bir gün geldi ki parklar eskisi gibi değildi. Öyle bir gün geldi ki sokaklar bile sessiz. Öyle bir gün geldi ki parklar eskisi gibi değildi. Öyle bir gün geldi ki sokaklar bile sessiz. İçimde bir karanlık, kalbimde yalnızlık. Belki de hissettiklerim sadece bir anlık. İçimde bir karanlık, kalbimde yalnızlık. Belki de hissettiklerim sadece bir anlık. Düşün Düşündüm, düşündüm, değişmeyen ne vardı? Eskisi gibi. Her sabah kuşların sesi, eskisi gibi. Yaprakların telaşlı hışırtısı, eskisi gibi. Baharın nazik gelişi, eskisi gibi. Çiçeklerin rengarenk doğuşu, eskisi gibi. Her sabah kuşların sesi, eskisi gibi. Yaprakların telaşlı hışırtısı, eskisi gibi. Baharın nazik gelişi, eskisi gibi. Çiçeklerin rengarenk doğuşu, eskisi gibi. Düşündüm, düşündüm, içime doğan güneş, her mevsim gibi.
Evet çocuklar, umarım şarkımızdan keyif almışsınızdır.
Şimdi de son olarak pencere resmimiz için e, içeride ve dışarıda bulunan iki canlı arasında bir diyalog yazmanızı istiyoruz. Bu diyaloğu ailenizle paylaşabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.